Of ya, gerçekten çok yoruldum oğlum. İnanamıyorum, gerçekten okul açıldı mı ya? Of, yine gideceğiz okula. Bir sürü kavga olacak. Hoca bana kızacak. Zaten hiçbir ödevimi de yapmadım. Allah kahretmesin ya. Of, hemen gideyim de geç kalmadan sınıfa gireyim. Bari hoca bana kızmasın. Koş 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 koş, çabuk koş çabuk koş çabuk koş çabuk koş. Bu okula da, aa, hocam orada. Hocam.
Efendim.
Hocam size bir şey sorabilir miyim? Hmm, benim ben burada yeniyim de benim sınıfım hangisi?
Efendim oğlum. Gel benden, beni takip et oğlum.
Tamam hocam.
Bu merdivenlerden çık.
Tamam hocam, geldim.
Şurada önde sınıflar var. Hangi sınıfa giderseniz git. Bakın. Bak bu neresi? Aa, burası depo.
Ee, benim sınıf neresi hocam?
Arıyorum şu anda seni.
Ah, kırdım orayı da sorun olmaz.
Senin sınıfın burası oğlum.
Burası mı hocam?
Evet.
Yalnız burası sınıf değil hocam.
Ho- ho- hocam değil. Sınıf var.
Sınıf arıyorum ya. Of. Ne, hangi sınıfa gitsem acaba? Bu hoca da biraz salak. Aa, sınıf buldum.
Ne dedin oğlum?
Yok şey yok şey hocam hocam.
Dur ben de geliyorum.
Bu ders sizin dersiniz mi?
Hangi ders? Oy, ay,
Bu ders.
Evet, bu ders bizim dersimiz. Burada bir e, ufak bir öğrencimiz var.
Evet, gerçekten çok tatlı bir öğrenciymiş arkadaşlar.
Evet, tipini yerler seni. <laughs> Hadi.
Hmm, bugün kimse gelmedi sanırım.
Yok, diğer çocuklar galiba hastalanmış. Bir tane Creeper abinden sensin.
Tam Creeper abi, evet. Ben öne geçeyim o zaman hocam, tamam.
Tamam, git.
Ee, bu sınıfta birazcık yeniyim de kusura bakmayın.
Tamam. Evet. Nerede kalmıştık? Azerbaycan dilini açın.
Tabii ki hocam. Açtım hocam.
Evet, hemen. Bakın hemen kitabı. on dokuzuncu kitabı açın.
Anlaşıldı hocam, hemen açıyoruz.
on dokuzuncu sayfa. Şimdi oradan başladın. Kendinizden tatile nereye gittiniz, ne yazdınız, ne okut, ne yaptınız, tatile nereye gittinizse onları yazıyorsunuz. Anladık mı çocuklar?
Tamam hocam. İlk önce bundan mı başlıyoruz hocam?
Evet, başlayın hemen.
Tamam hocam, hemen başlıyoruz. Tamam, güzel o güzel. Ben tatile nereye gittim ya? Ulan ben en çok telefonla oynadım ya. Telefon
Yani yazın. Ben de ona kadar şurada bir şey bakayım.
Ondan oynadım. Hocam bana inşallah kızmaz.
Dur.
Hmm.
Dur. Şuradan kitap alalım bir tane.
Denize gittim. E, denize gittim. Gitti.
Ne yazıyorsunuz çocuklar? Aferin, bakın böyle sen de yazıyorsun.
Hocam benimki çok güzel oluyor.
Öyle mi tipini yerler senin?
Evet, ben en çok telefona gittim.
Siz de yazın çocuklar.
Tamam. Ya bu kadar ya sanırım.
Durun galiba. Şuradan bakalım.
Ee, hocam dur.
Efendim.
Tatil yazalım.
Evet çocuklar hemen.
Hocam. Hocam ben teneffüs, e, teneffüs diyorum hocam, ben tuvalete girebilir miyim?
Efendim. Gidebilirsin oğlum. Hadi.
E, tamam e, kitabımı da kitabımı buraya koyayım mı?
Git.
Yoksa yanımda mı götüreyim?
Yanında götür bence.
Hocam bunları size atayım hemen.
Tamam.
Tamam ben gidiyorum tuvalete. Bunlar kim lan?
Hemen kitabını okuyorum. Tatil kitabım.
Lan bunlar lise çocukları.
Hemen.
Hayırdır lan, ne bakıyorsun? Yok yok bir şey, yok bir şey. Ben size yapacağım biliyordum da neyse. Tuvalet nerede ya? Buran bu okulun tuvaleti nerede? Ben yeniyim bu okulda.
Oğlum bulamadın mı?
Yok hocam yok. Arıyorum arıyorum, merak etmeyin siz.
Dur, tuvalet nerede biliyor musun? Beni takip et.
Nerede hocam?
Beni takip et oğlum.
Tamam hocam. Şu hocaya da gıcık oldum çok da.
Gel oğlum.
Nerede hocam?
Aşağı kata in.
Tamam hocam.
Buraya şeyler, dolaplarımız. Bak oğlum. Bak burası senin dolabın. Bundan sonra bu senin dolabın olacak.
Tamam hocam merak etmeyin. Tuvalet nerede ya?
Neredesin oğlum?
Buradayım.
Yukarı kattasınız ama siz. Sen yukarı.
Yok buradayım burada hocam. Neyse siz sınıfa gidebilirsiniz. Çocuklar yaramazlık yapmasın. Ben gidiyorum tuvalete.
Tamam dur, tuvalet burası mıydı?
Koş koş koş. Tuvalet buralarda.
Ben de okulda yeniyim. Bu arada.
Size yeni hoca mısınız ya?
Evet bak burada istersen basketbol sahası da var. Basketbol sahası.
Sanırım tuvaleti. Evet evet hocam buldum ben tuvaleti.
Ha evet.
Ulan hocaya yalandan tuvalete gidiyorum dedim de.
Git tuvalete.
Allah Allah kahretmesin ya, telefonum çaldı. Hocam duymasın inşallah. Dur hazır duymuyor. Ben buraya var ya okula telefon soktum. Şimdi güzel güzel buradan kopya çekeceğim. Dur bakalım telefona. Of evet, tüm soruların cevabını buldum. Tam salak ya bu hoca. Neyse çıkalım da çok anlamasın. Dur hemen sınıfa gitmem gerek. Koş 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 koş. La uçtum. Koş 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 koş. Orada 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 hoca orada hoca orada. Beni görmeden koşayım. Koş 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 koş. Aptal aptal salak. Koş koş. Al düştüm düştüm. Hayır no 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 no.
Oğlum geldi, geldi mi tuvalette?
Evet hocam evet hocama e, sınıfıma giriyorum hocam, merak etmeyin.
Tamam ben de geliyorum. Senin tatil kitabını okuyacağım birazdan şimdi.
Hmm.
Yanında okuyacağım.
Nerede lan bu sınıf? Hocam sınıf sanırım buldum. Evet burada.
Çocuklar, lise çocukları.
Ben de yirmi geçeyim de enayi enayi aptal aptal Evet hocam, devam edebilirsiniz.
Sınıfınıza gelin çocuklar.
Devam edebilirsiniz.
Tamam, şimdi kitabını okuyalım.
Evet hocam, siz devam edebilirsiniz.
Tamam, okuyorum şimdi kitabını. Hemen gidelim yerime.
Evet hocam, gidin. Şş, lan kopya ver lan, kopya ver. Kes lan sesini, sana kopya falan yok. Ne oldu kopya? E, e, hocam yok bir şey, yok bir şey. E, masanın üstüne çıkın da pardon.
Oğlum bu ne? İki sözle okuma olur.
E, e, hocam e, kusura bakmayın. Müdür bey buyurun.
Sen bu kitabı alıyorsun, tekrar yazıyorsun. Bu kitap ne oğlum?
Ama hocam ama ya ama ben bir şey yapmadım ki.
Ya sen tatile gitmemiş miydin? Ya size doğum günüm oldu.
Gittim.
Ondan sonra başka bir yerlere
Evet hocam.
hemen dersini tekrar yazıyorsun oğlum.
Ya hocam ama of. Hocam zil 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 zil. <laughs>
Bana elini kaldır.
Hayır ama hayır.
Elini kaldır, elini at, elini at, elini at.
Tamam al alın alın hocam. Aa! <laughs> Zil çaldı.
O bir elini de at, o bir elini de at.
Al açtım. Aa canım yandı. Ben çıkıyorum teneffüse ya.
Sık oğlum, ben de sıkayım dışarı.
Bu hocam manyak ya.
Çocuklar siz şimdi sonra çıkabilirsiniz.
Manyak ya bu hocam. Şuna bak.
Ben, ben de çıkıyorum neyse.
İlkokul öğrencileri bile burada. Bu ne ya? <laughs> Neyse lan, ben koskoca adamım lan. Çıksan şunu var ya, mis gibi teneffüsümü yapacağım.
Neyse okul yerine şey tatil ta.
Çıkacağım var ya mis gibi teneffüse. Oh canıma değsin oh. Aptal aptal aptal. Çıkacağım var ya mis gibi teneffüse. Zaten telefonum da yanımda, gidip bir sonraki soruların cevabının hepsini alacağım. Enayi olacak enayi. İnşallah tabii ki benim müdür falan görmez. İki katlı lan bu okul. Dur okulun arka tarafına geçmem gerek. Koş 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 koş. Enayi. Enayi. Gerçekten enayi ya bu. Nerede lan bu acaba bu hoca? Burada değil. Lan okulun arka girişi var. Hii. Okulun arka girişi varmış. Tamam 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 tamam. Çaktırmadan çaktırmadan koş koş koş. Yardır yardır. Tamam buradan şimdi güzel güzel tüm kopyalara bakarım bakarım. Of ya bu hoca tam aptal tam aptal. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi teneffüse girelim. Zil çaldı. Koş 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 koş. Hocadan önce sınıfa girmem gerek. Koş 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 oğlum koş oğlum koş oğlum. Burası da merdivene çıkıyormuş ya gerçekten. Koş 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 koş.
Oğlum ne yapıyorsun burada sen?
Ee, hocam e, teneffüsteydim hiç.
Ha tamam. Siz sınıfa geçin, ben hemen geliyorum. Aşağı katta müdürden bir şey konuştum.
Tamam hocam tamam. Ne yapıyor lan bu? Enayi. Neyse neyse boş ver boş ver boş ver boş ver. Boş ver, birazdan zaten eve gideceğiz. Mis gibi gideceğim telefondan var ya her şeye bakacağım her şeye. Enayi. Aa, alt katta alt katta alt katta. Hayır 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 hayır. Nerede lan bizim sınıf? Bu okula da alışmam gerek gerçekten. Nerede bizim sınıf? Sınıf nerede? Burası bizim sınıf mıydı? Yok.
Burası bizim sınıf değil. La bizim sınıf nerede? Bizim sınıf nerede? Nerede bizim sınıf? Koş hoca, hoca gelmeden. Acilen sınıfı bulmam gerek. Burası bizim sınıf. Hayır, no no no. No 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 no. Bizim sınıf nerede? Bizim sınıf nerede? Bizim sınıf nerede? Sınıf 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 sınıf. Buradan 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 koş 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 koş. Koş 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 koş. İlkokul öğrencileri de burada. Tam herkes sınıfa girmiş. Oha. Lan oğlum bana niye kopya vermedin sen? Lan yürü git lan, sen kopya hak etmiyorsun. Dalga mı geçiyorsun lan sen benden? Ulan ben sana...
Ne oluyor çocuklar burada?
Hiçbir şey hocam, hiç hiç hiç. Birazdan zaten eve gideceğiz. Ben sana çıkışta...
Ne kavga ediyorsunuz siz burada yine?
Ben sana çıkışta göstereceğim oğlum.
Akıllı olun çocuklar.
Göstereceğim.
Elini at.
Ya hocam bana niye kızıyorsunuz ya? Al, açtım.
Elini at, sensin suçu. Sen yaptın, sesini de duydum hepini.
Açtım hocam.
Hepinizi.
Açtım al.
Tamam otur yerine.
<laughs>
Sen kitabını yazdın mı dışarı çıktın?
Ee, bakayım hocam. Ee, bakıyorum. Yok hocam yazmamışım ama şimdi yazabilirim isterseniz.
Tamam şimdi yaz. Yok yazma, evde yazacaksın onları.
Tamam. Tamam hocam. Zaten birazdan eve gideceğiz ya. Ben evde yazarım, siz merak etmeyin.
Tamam matematik dersini açsın çocuklar.
Aptal. Hocam matematik yarına kaldı yalnız.
Yerine kalmadı, bugün geçiyorum matematiği de.
Hocam hocam otobüs geldi, herkes gidiyor. Görüşürüz. Bay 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 bay.
Ben de otobüsle gidiyorum zaten. Hadi gel gidelim.
Koş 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 koş. At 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 at. Yes be, sonunda okul bitti. Koş.
Neyse siz gidin çocuklar, ben sonra geleceğim.
Koş koş koş. Eve gidip var ya mis gibi ödev falan yapacağım. Tabletten oynayacağım. Aptal hoca. Nah çekerim lan.
Ne dedin lan sen?
Koş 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 koş.
Ya
Hayır hocam yanlış anladınız. Yanlış anladınız.
gel buraya, seni müdüre şikayet edeceğim, koşma.
Ha, hayır hayır peşimden geliyor manyak.
Seni yakalayacağım, gel buraya.
Otobüs nerede? Otobüs. Otobüs arka taraftaydı. Arka tarafta arka tarafta arka tarafta. Koş koş koş.
Oğlum gel buraya, ne dedin ya sen?
Ya Allah şunu kaç.
Lan bu niye vuruyorsun? Bize merak etme sen.
Koş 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 koş. Lan otobüs burada değil, otobüs burada değil. Neyse ya buradan buradan yüze yüze. Ya yüze yüze neydi? Yürü yürü gidelim, yürü gidelim. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Kevin'in okulda bir gün yaptım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Daha fazla bölümlerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Bu arada e, bunu biz e, böyle bölüm bölüm çekelim mi artık? Çok güzel, eğlendim ben.
Evet, böyle bir seri yapacağız arkadaşlar. Ve Kevin'in okulda bir günü. Artık her zaman böyle videolar gelecek ve bugünkü konuğum da tabii ki de kardeşim idi. O öğretmeniydi arkadaşlar, ben de bir öğrenciydim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir.
Riyaziyat öğretmeni sen olacaksın bundan sonra.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.